Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birer beğeni birer yorum da yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Ve dün yakaladım kuşlar. Bak bunu yakaladım. Rengini görüyorsunuz. Böyle hayvanları yakalayacağım bu şekil ton renginde. Bak bir tane de burada. Bir tane de burada tam yeşil. Bu dişi mi? Erkek. Bekle. Bu dişi mi? Bu da erkek. Bu dişi mi? Bu da erkek. Benimki. Bu da dişi. Oo, ben açım. Bekle. Şimdi hemen bir tane bunu üret. Ve bekleyin, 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 bekleyin. Evet arkadaşlar. Buradan ayrılmadan önce yine kuş. Diyorsun. Kurban olurum ha. Buradan ayrılmadan önce iki tane şey var. Rex var. Rengi de müthiş. Onları da yakalayacağım. Ondan sonra bu bütün olan kısımları hepsini açacağım. Taklı olan Garfit miydi? Griffith miydi? Öyle bir kuş var. Yarı aslan, yarı bilmem. Yarı kartal, yarı çok farklı bir kuş. Onu da yakalayacağız. Tabii onları şeyleri yakalamadan önce bir tane bunu yapmam lazım. Taş lazım. Biraz da taş toplayayım. Metal aldık zaten. Taş. Tamam. Bunu bana lazım çünkü şey <coughs> çürümüş etleri bunun içine koyacağım. Oğlum ya. Sırf. Buna ne lazım? Odun. Kızım bekle. Yine karanlık oldu. Nefret ettim bir şey ya. Yemin ediyorum var ya, bunu karanlığını tam kapatacağım. Hiçbir daha karanlık olmasın. Aha. 5 tane okumuz var. Onun için onlar yetmeyebilir. Bana şey lazım. Ve gelip burada kartal rahat tutabilirsiniz.
Şimdi çürümüş et. Tamam, sen de geç. Başka, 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 başka. Başka çürümüş et yok. Dur. Sende çok olması lazım. Koçum. Koçum gel. Et yazıyorum. Evet. Bunda aşırı et var. Tamam. Yavaş dikkat. Oğlum. Manyak mısın oğlum? Buraya gel la. Buraya gel, seni göreyim. Bunlara hepsini eğer yapacağım. Hep bütün hayvanıma yapacağım. Boss'ta gitmemi istiyorsanız birer beğeni birer yorum yaparsınız. Abone de olursunuz. Çürümüş et de burada var. Bu akrepi yanlışlıkla tuttum beyler. Kuşa sıkarken bu kuşa saldırmaya çalıştı. Ama iyi oldu. Tutmam iyi oldu. Şimdi buna da at dişine bakayım, sende çürüyen et var mı? Sen etin çürümüyor zaten. Bende tamam. Bunlar hepsi senin olsun. Nerede? Ben de. Verdim de nerede? Bilmesine az kalmıştı. Neyse. Orada mısın? Evet, burada. Şimdi ben burada kendime biraz et alayım. Biraz yiyeyim. Şeyleri de pişsin. Aa. Şimdi. Dur. Taş yok. Bende ne kadar var taş yok? Taş yok da yok. Neyse. Evet. İşi ne? Ben de burada Norco şeyini ayarlayayım. O orada yapana kadar. Şimdi bu o iki Rex'i de yakalayacağım. Rex renk olarak çok hoşuma gitti. Ve de yapacağım. Ben bir ok şeylerini bir yapayım. Oğlum bu kadar tek mi ya? Başka bir şey yok mu ya? Nedir ya? Bunda bir şeyler olması lazım. Hadi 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 hadi. Hadi biraz çok olsun, biraz çok. 7 tane.
6 tane de burada var. 3 tane ok. Çürümüş. Dur. Çürümüş eti de al. Buna ver. Bu çürümüş et diyor çünkü. Oo, sen de gel. Bu çürümüş et diyor. Geçi et diyen. Dur lan. Sen de gel. Güzel. Benim gidip toplamam lazım biraz daha. Tabla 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 tabla. İnşallah o Rex'ler gitmemiştir ya. Yani tam olmamıştır. Yerinde duruyordur. Oğlum ben niye taş topluyorum ya? Bunları da topladıktan sonra kendi yerime geçeceğim. 8'e bas, o da yok. Olsun. Tamam. 11 mi ya? 11 azdır ya babam. Ne eksik? Bizim gel. Ya şey, bu eksik olur. Şimdi bir tane şirket aldım. Bir de 147. Bunu bir giy ya. Bunu bir tak. 42, 50 yok. Bu düşük. Bu düşük. Efendim kızım. Tamam kızım. Bu ara şey yapabilirim ha. Bak onu nasıl yapabiliriz? Gerçi demir var mı acaba? Şimdi eğer orada yapılmıyorsa burada yapılıyor. Evet. Ne lazım? Oğlum çıksana bunu. Kitin keratin tamam. Kitin keratin bunlarda olması lazım. Bu değil. Bunda olması lazım. İşte üstünde de var ya. Tabii üstünde de var ya. Burada olmaz. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Bunu da at. Bunu da at, bunu da at. Ha dur. Bunu şeyde yapıyoruz. Üstünde. Tamam. Ama bak bak. Şeyden bu da işe görür, bu da iş görür. Bunu at. Ama ne yapayım? Bunu ne yapayım? Oo. Şimdi eğer 3 tane var. Ne eksik? Deri.
Deri daha. Ne eksik bir. Dört. Lif. Lif lif lif. Lif. Oo. Lif. Acaba böyle. 2. Şimdi eksik olan ne? Bu ikisini bir önce yapmayalım. Sen de gel. Abi. At. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da ver. Şimdi eksik. Deri. Ana o Rex'i bir tutayım. Ondan sonra büyük kuşlara gideceğim. Griffith midir? Griffin midir? Ona gideceğim. O mavi Rex nerede ya? Aklıma onlara Şimdi güzel işte ya. Dur. Onunki dişi. Rengi güzel. Asabı tutulur. Bende de bir tane var ama dişi mi erkek mi bilmiyorum. Evet. İşte bak bir tane burada. Kaç seviye? 16. Tamam, onu ona vur, ona vur. Oha! Şu da tutulur aslında. Gidelim Rex gitti ya. Şunu sırf renginden dolayı tutabilirim. Tek tek gelin oğlum. Oha! O Rex de burada diğeri. Söylediğim renkte olan. Biri mavi ama biri gitti ya. Oyunu açar açmaz biri gitti. Bu kaç seviye? 60. İnşallah buraya hayvanlar çıkamaz. Sen benim olacaksın.
Neyse bunu tek tutayım. Bu bile yeter yani. Şu anlık bunu idare edeceğim. Sırf renginden dolayı. Deri seviyesi biraz düşük ya. Ulan burada mağara var. 16 erkek. Bunun beyazı var bende. Lan burada mağara var. Bunlara bak ya. Bari bunları götürün. Götürün ki bunlar. Tamam. Öldü. Taze eti de aldık. İnanmıyorum. Abi ben burada kalırsam ben öldüm öldüm. Tamam neyse bunu kır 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 kır. Tamam kızım. Gelsene oğlum gelsene ya. Ben buna nasıl yemek vereceğim ya? Tamam burada ineceğim. Biraz yemek. Hadi. Hadi.
Dur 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 dur. Hadi oğlum ya, biraz seri. Kaç seviye olacak? 20 de oradan gelecek. Bunu buraya götürün ya. Rex eli niye çıkmıyor? 12 4. Oo, bunu yakalayacağım baba. Bak bu benim. Aa, bu bug'a girmiş. Evet, tutturduk. Sen de gel. Bir tane daha var. Bu renkleri toplayacağım. Seviye kaç seviye de güzel. Kötü bir seviye değil. Bu da var. Tamam. Şimdi bunu da böyle yap. Ha, bu geldi. Bu ne kadar? Bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı. Bunları da alıp eve gideceğim. Burası değil. O diğer kuş şu mu? Evet, o odur. Onu da orada koyayım. Kızım beni sallama. Oğlum buraya gel, buraya, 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 buraya.
Gel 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 gel. Sen gerizekalı ya. Gerizekalı dingil Japon askeri. Senin yüzünden güzelim hayvan gitti ya. Pasif yapmayı da korkuyorum. Sen geleceksin geleceksin. Dur. Bekledim Rex'imi alayım. Şu dolapta ne varsa alayım. Onu orada vurursam suyun içinde bayılır. Bu da gelsin. Eğer her zaman lazım olacak. Tek bir hayvanla kalmayacağız. Güzelim kuşu kaçırdım. Şunu yakalayayım. Şu da olur ha. Dur dur. Bunu da yakalayayım. Onu da orada yakalayacağım aslında. Mantıklı. Falan gelmedi ya. Ben niye arkama bakmıyorum? Ha, bunu yakalayamam. Okum yok. Bayıltıcı okum yok. Bunu ayarlayayım. Oo abi ne güzel kuşlar var burada ya. Çal kızım. Burada ne güzel kuşlar var ya. Bak bir tane de orada. Neyse bu kadar kuş yeter. Bir yandan yağmur, bir yandan şey. Sen de bir uyan güzel kuşum. Gel. Gel. Ha, tamam. Ya Allah sizin İnşallah. Allah sen belanı versin. Allah sen belanı versin. Korumak için geldim anasını satayım. Güzelim kuş gitti ya. İnanmıyorum ya. Gelin gelin siz de ekibe hoş geldiniz.
Bir de böyle size bir şey göstereyim. Evimize geldik. Evimize geldik. Hayvanlarımız belli oldu. Bak şuna gideceğim. Yani bu oyunun en önemli hayvanı şu olabilir. Ona da yani ağırlık basayım. Yine toplamaya başlasın. Hem de izleyin. Baksana. Leaf, ağaç, her şeyi topluyor. İşte sıçtı ya. Hayvancağız. Siz gelin lan. Hemen. Bunlar kartal. Evet, eve de geldik. Dur ya. İki tane Rex şeyini de yapayım ondan sonra. Buna da yapayım. Mızrağım bu. 129 o da 129. Tamam aynı. Bu ne? Derili. Anıklıyor. Anıklıyor nedir lan? Anıklıyor ne anıklıyor ya? Kuşan. Seni seçtim Pikachu. Can ağırlıklı. Ağırlık. Onu da. Gel buraya. Gel buraya, biraz et ver bana. Sen de bunları al. Bunlar senin. Dediğin kadar ye ye. Pardon ya. Ye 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 ye. Aha. Evet arkadaşlar, bundan sonra kapatıyoruz. Video kapatmışım yanlışlıkla. Aa, yeni açtım, fark ettim. Böyle bir dalmışım. Tabi bu esnada bunları ayarlıyordum. Pek bir şey yaptım yok. Birer beğeni birer yorum ya da yaparsanız da sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.